Selam millet, YouTube'un en yavaş gelişen kanalı olan Mert Gültaş kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle en komik doğum günü pastalarına bakacağız. Şimdi içinizden ya bir doğum günü pastası ne kadar komik olabilir ki diye düşünüyor olabilirsiniz. Sakin olup videonun devamını izleyin. Yani aralarında saçma sapan pastalar da var. Böyle hayaller hayatlar şeklinde pastalar da var. Yani bugün çok saçma pastalara bakacağız. Hadi o zaman lafı uzatmadan hızlıca videoya geçelim. Videoya geçmeden önce eğer bu tarzda içeriklerde eğleniyorsanız ve bunlardan daha fazla gelsin diyorsanız aşağıdan videoya like atıp kanala abone olun ve bildirim zilini açın ki ben de bu tarzda daha fazla video çekeyim diyorum ve hızlıca videoya geçiyoruz. Videomuzun ilk pastası gördüğünüz gibi bence videonun en saçma pastası olacak. Yani bir insana neden tuvalet kağıdı <laughs> şeklinde pasta yaptırılır onu merak ediyorum. Üstüne yaşlandın yazmışlar, altına da bir yılı daha silip süpürdün gibi bir şey yazmışlar. Ama tuvalet kağıdı <laughs> ne alaka? Yani size böyle bir pasta gelse ne yaparsınız ya? Tuvalet kağıdı şeklinde pasta geliyor. Yani ben derim ki ben bok muyum, bana bok mu demeye <laughs> çalışıyorsunuz yani? Videomuzun ikinci en saçma pastası da bence bu olması lazım. Yani üstünde alkol alıp kusan bir figür var. Ama neden <laughs> böyle bir figür var yani? Kusan bir insan var ya pastanın üstünde. Neden? Demek ki bu abla çok alkol kullanıp kusuyormuş. Ama bunun da pastasını <laughs> yaptırmazsın ya. Yani şuna para verir misiniz ya? Şunu bir de yaptırmaz da para yani. Bu pasta bana gelse mutlu olurum. Yani bu pastada saçma sapan bir şey göremedim ama şöyle bir şey geldi aklıma. Abicim bunu zaten şekerden yapıyorsun. Neden eski bir bilgisayar <laughs> yaptın? Yani madem şekerden yapıyorsun son sürüm bir bilgisayar yapsana. Hani şöyle yeni bir şeyler yap ya. Bu ne, bin sekiz yüzlerden kalma bilgisayar yapmışsın. Yani ama yine de bence videonun en mantıklı pastalarından bir tanesi. Demek ki bu pastanın yapıldığı insan benim gibi böyle bilgisayar başında falan takılıyormuş. Bence mantıklı yani. Yine aşırı tatlı, aşırı komik ve saçma olmayan bir pasta. Yani <laughs> bence gayet normal bir pasta. Şöyle bir pasta bana gelse ben mutlu olurum. Bunlar galiba bir animasyonun karakteri falan da ama dediğim gibi ya ben mutlu olurum bu pastada. Eğer bir gün benim de uzak doğulu bir arkadaşım olursa doğum günü pastasını kesinlikle bu şekilde yaptıracağım. Gördüğünüz gibi böyle noodle şeklinde chopstick falan. Bence bu da aşırı güzel bir pasta. Hatta yani o chopstick nasıl havada duruyor ben onu <laughs> düşünüyorum şu an. Abi bir yaşında çocuğa da böyle bir pasta almazsın ya. Bunun <laughs> neyin kafası lan bu? Bir yaşında çocuğa beyin şeklinde pasta mı alınır ya? <laughs> Yani zaten beyin şeklinde pasta kimseye alınmaz. Yani bu ne demek? Senin beynin yok falan mı <laughs> demek yani ama gerçekten çok iğrenç görünüyor ya pasta. <laughs> Hayır ya, bunu yapmış olamazsınız ya.
Birileri özel bir pasta yaptırmak istemişler. Üstüne de böyle özel bir fotoğraf bastırmak istemişler. Fotoğrafı flash diske atmışlar. Ve pastacıya vermişler. Demişler ki ha, fotoğraf burada. Pastacı da flash diskin fotoğrafını çekip onu pastaya bastırmış. Yani bunu yapmış olamazsın ya. Hani gerçekten şu an niyeyse I Q'm düştü ya benim. Evet, yine ilginç bir pastaya bakıyoruz. Mezar taşı şeklinde pasta yaptırmışlar. Yani abicim manyak mısınız? <laughs> Psikopat mısınız? Mezar taşı şeklinde pasta niye yaptırıyorsunuz? Hani adamın ölmesini mi istiyorsunuz? Yaşlı birine mi yaptırdınız? Ayıp değil mi ya? <laughs> İnsan insana bunu yapar mı ya? Oldu olacak doğum günü hediyesi olarak da tabut verin. Yine gerçekten aşırı ilginç bir pasta. Yani sizce orada ne yapmaya çalışmış olabilirler? Yani ördek diyeceğim değil, civciv demek istiyorum, <laughs> civciv değil. Yani koyun desen koyun değil, köpek desen köpek değil. Neden böyle bir pasta <laughs> yaptırmaya çalıştınız? Pastanın üstünde hoş geldin bebek yazıyor. Acaba bu çizilen şey hangi bebeğe ait? Yani çözebilen varsa yorumlara yazsın. <laughs> Yine videonun <laughs> en başarılı pastası şu an bu. Yani hayaller hayatlar ya. Hani benim, benim buna söyleyecek daha fazla bir şeyim yok. Yani abicim buna <laughs> surata bir bakar mısınız ya? Yani gerçekten tebrik ediyorum. Müthiş yetenek. Abicim sen pastacılığı falan bırak. Sen güzel sanatlara falan git ya. Sen harcanıyorsun buralarda. İşin garibi bir de bu insanlar bu pastalara para veriyor. Yani soldaki fotoğrafı istiyorsunuz. Sağdaki geliyor size. Yani ben almazdım böyle bir şeyi. Sevimli kahramanın son hali görenleri şaşırttı. <laughs> Görüyorsunuz. Sünger Bob ne hale gelmiş ya. Abicim hani buna para verdin mi ya? Hani böyle bir pastaya para verilir mi ya? Bunun yerine giderim Migros'tan, Çağdaş'tan falan alırım dört altı kişilik şöyle elli liraya pasta, onu yerim ya. <laughs> Hani böyle bir pastaya niye para vereyim? Bacakları neden çubuk şeklinde? Gözünün biri neden kaymış? Muhtemelen güneş sıcağında kalmış bu pasta. Ya gözlerimden kan gelecek birazdan ya. Hulk'un da son hali görenlerini <laughs> şaşırttı. Evet, Hulk'un son hali bu. Artık film çekmeye çekmeye ne hale gelmiş Hulk? Bu nasıl Hulk ya? <laughs> Hani bu nasıl bir pasta? Bu ne lan? Bu benim buna söyleyecek bir lafım yok. Hani ben buna hiçbir şey söyleyemem. Ne ne diyeceğim? Ha, görüyorsunuz. Ortada yani, görüyorsunuz. Hazırsanız yine hayaller hayatlar şeklinde bir pasta gelecek. Bu karakteri hepiniz biliyorsunuzdur. Toy Story'den bir karakter. Bunun pastasını <laughs> yaptırmak istemişler ama <laughs> gördüğünüz gibi yani <laughs> bence birebir benziyor ya. Hangisi o karakter anlayamadım. Yani aralarında bence hiçbir fark yok. Efsane bir işçilik, efsane <laughs> bir yetenek.
Yani görüyorsunuz, bu nasıl pasta ya? Abi sen bizle dalga mı geçiyorsun ya? Bu nasıl pasta ya? Hani şunu bir çocuğa verseniz travma geçirir ya. Burna bak, gözlere bak, kaşlar zaten tek kaş yapmışlar. Kafasının üstünde neden üç tane diken var? Yani ne kadar çirkin bir şey ya bu. Sizce bir insan bir insana neden enkaz altında <laughs> kalmış bir işçi pastası yaptırır? Yani bu ne kadar saçma sapan, ne kadar ilginç bir pasta. Hani buna niye emek verdiniz? Buna niye uğraştınız? Buna niye para ödediniz? Dediğim gibi alıyorsun dört beş kişilik pasta, yuvarlak çikolatalı yiyorsun ya. Hani bu pastanın hikayesi ne olabilir sizce? Ben bakıyorum hiçbir şey anlamadım. Hani duvar var, bir işçi var. Muhtemelen bir enkaz altında kalmış, böyle <laughs> gülümsüyor bir de. Yani bunun hikayesi ne olabilir ya? Bence bu pastada şu ana kadar gördüğümüz en mantıklı ve en az saçma <laughs> olan pastalardan. Üzerinde saat on buçuk, ben yoruldum, aha bu da senin pastan yazıyor. Yani olabilir, yorulmuş <laughs> olabilir, hani güzel bir süsleme yapamamış demek ki. Üstüne yazmış. Bence bu da gayet mantıklı bir pasta. Yine bence dünyanın en saçma pastasına bakıyoruz. Üstündeki karakter yine Toy Story'den Şerif Woody'ydi yanlış hatırlamıyorsam. Ama gördüğünüz o arkalarda markalarda o kahverengi, o uzanıp geliyor solucan gibi, o kaka gibi, ne o öyle? <laughs> Yani ne kadar ilginç, iğrenç bir şey. Neden böyle bir pasta yaptırdınız? Yani o arkadaki ilginç şekiller, o uzun yılan gibi olan şey sizce ne olabilir? Yani bence kaka olabilir mesela. Şu an baktığınız fotoğrafı Deep Web'in dokuzuncu katmanından <laughs> çıkardım. Çok zorlandım. Dünyanın en ilginç pastası. Yani şu an neye baktığımı anlayamıyorum ya. Kafada Hannah Montana var. Tamam, <laughs> solda da Hannah Montana yazıyor. dokuzuncu yaş günün kutlu olsun Lara. Yani şimdi Hannah Montana ile Lara'nın ne alakası var? Diyelim ki Lara Hannah Montana'yı çok seviyor. Bu nasıl bir çizim? İşin başında kafa çok güzel de <laughs> işin sonunda bu nasıl bir vücut? Yani abicim keşke birazcık özenseydin ya. Hani bunun için para aldın ya hani. Sonuçta bedava yapmıyorsun değil mi? Birazcık özen ya. Bu nasıl bir çizim ya? Hannah Montana şunu görse dava açar ya. <laughs> Ya bugün niye böyle karakterler görüyoruz ya biz? Bu nasıl Spider-Man? Spider-Man'e ne olmuş ya? <laughs> Yani böyle bir eğilmiş, bükülmüş, kolları nerede, bacakları nerede? Kafası niye öyle yamuk onu da <laughs> anlamadım yani. Bu karakterlere ne oluyor ya? En azından bunu yapan abinin az da olsa bir yeteneği varmış. Yani o kadar saçma pastalar gördük ki bu da çirkin ama kabul edilebilir ya. Bence şu ana kadar gördüğümüz en sevimli pasta bu olabilir ya. elli yaşına gelen birisinin pastasını yapmışlar. Böyle küçücük de oraya dede koymuşlar. Bence çok sevimli ya şu pasta. Hani bana verilse ben mutlu olurum ya. Ya <laughs> hayır ya, hani gülmek istemiyorum artık.
Justin Bieber'ın da son hali görenlerini <laughs> şaşırttı. Yani evet, benim çok fazla söyleyecek hiçbir şeyim kalmadı artık, yoruldum. Yani bakın işte gülün, <laughs> ondan sonra fotoğrafı geçin. Çok fazla bakmayın, göz sağlığınıza zararlı. Yine bir hayaller hayatlar pastasıyla videomuzun sonuna geliyoruz. Birileri pastasının bu kahraman şeklinde olmasını istemiş ama <laughs> ustamızın yeteneği buraya kadarmış. Yani ustacım sen de <laughs> keşke kendinden bir şeyler katsaydın ya. Hani birazcık uğraşsaydın keşke. Bu ne kadar çirkin, ne kadar saçma sapan bir şey. Sen bir daha pasta yapma ya lütfen. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Birbirinden komik doğum günü pastalarına baktık. Benim favori pastam Toy Story'den Buzz karakteriydi. Siz de en çok hangisini beğendiyseniz yorumlara yazın. Ben videoyu çekerken aşırı eğlendim. Eğer siz de beni izlerken eğlendiyseniz ve bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın. Şuradan kanalıma abone olabilirsiniz. Şuradan da diğer videolarıma göz atabilirsiniz. Hoşçakalın.